Merhaba arkadaşlar, hepiniz Matematik Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Aydın Yayınları'nın çıkarmış olduğu T Y T ve A Y T için ayrı ayrı iki tane ders işleyiş modüllerinden bahsetmek, onları tanıtmak, incelemek istiyorum. Evet, öncelikli olarak Aydın Yayınları'na gönderdikleri bu kitaplar için çok teşekkür ediyorum. Kitapları inceledim, çok beğendim e, ve bu kitapları e, derslerimde kullanacağım. Öğrencilerime de aldırmayı düşünüyorum. Evet, Aydın Yayınları otuz beş yıllık deneyim ile bu kitapları hazırladılar, çıkardılar. Özellikle bu ders işleyiş modülleri çok güzel olmuş. Konuyu bilmeyenler için konuyu çalışmak buradan çok verimli geçecek. Şimdi öncelikli olarak bunun içerisinde ne var? Şöyle bakalım. Fasiküller var. Kitapçıklar var. sekiz tane modül kitapçık. Önce birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler, e, denklem ve eşitsizlikler mutlak değer verilmiş. Evet, bence de matematikte, T Y T'de sayı kümelerinden önce denklemler verilmesi gerekiyor. Yani önce harfli ifadelerle denklem çözümünü bilmemiz gerekiyor ki burada da yine o, o tür soruları rahatlıkla çözebilelim. Yani bu konu sırası bence güzel. Evet, sekiz tane kitapçık, üslü köklü sayılar, polinomlar, mantık kümeler, oran orantı, problemler, veri sayma ve olasılık. Şimdi dedik ki bu kitapçıklar konuyu öğrenmek için çok güzel ve bütün hepsini ağır bir şekilde taşımak zorunda değilsiniz. Kitapçığı çıkartıp sadece onu taşıyabilirsiniz. Birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler. Gördüğünüz gibi burada bir tanım var, konu anlatımı var ve daha sonra örnekler başlıyor. Tabii e, bu örneklerin çözümleri benimki öğretmen kitabı olduğu için üzerinde basılı. Ama sizin alacağınız öğrenci kitaplarında bunlar e, çözümler olmayacak. Peki o çözümleri nereden bulacaksınız? E, uygulamasından video çözümlerine bakabilirsiniz. Bu şekilde örnekler verilmiş. Daha sonra testler başlıyor. Evet, test bir, test iki diye. Ondan sonra kitapçığın ikinci konusuna geçiliyor. Burada eşitsizlikler anlatılıyor. Ve e, eşitsizliklerin testleri. Daha sonra mutlak değer, gerekli konu anlatımları, örnekler, peşinden hemen testleri ilerliyor. Peki diyeceksiniz hocam, e, testlerinde zor sorular, yeni nesil sorular yok mu? Evet, onlar da düşünülmüş, onlar da var. Şimdi bakın, normal testlerimiz bittikten sonra karma test, yani bütün bu birinci modülün içerisindeki konulardan, mutlak değer, eşitsizlik ve denklemlerden karma bir testimiz var. İki tane, üç tane bu şekilde. Daha sonra da yeni nesil sorularda unutulmamış.
Evet, bunlarla ilgili de güzel sorular hazırlanmış ve yerleştirilmiş. Oldukça e, üzerine emek harcanmış bir çalışma. Evet, bu şekilde bu mesela birinci e, modüldü. Şimdi ikinci modüle geçiyor. Burada, burada ne var? Burada da sayı kümeleri, bölünebilme ve rasyonel sayılar var. Bu şekilde hazırlanmış arkadaşlar. Bu T Y T'si. A Y T'si de yine benzer bir konseptle hazırlanmış. yedi tane modül kitapçık var. Bunlar fonksiyonlar, ikinci dereceden denklemler, parabol eşitsizlikler, üstel ve logaritmik fonksiyonlar, diziler, trigonometri, limit türev ve integral şeklinde hazırlanmış. Evet. Üstel ve logaritmik fonksiyonlara bakalım isterseniz. Üçüncü modülün içeriğinde neler var? Bakın, alt başlıklar, konunun alt başlıkları, üstel fonksiyon nedir, logaritma fonksiyonu nedir, logaritma fonksiyonunun özellikleri, taban değiştirme kuralı. Bunlar hepsi veriliyor. Alıştırmaları veriliyor, örnekler veriliyor. Dediğim gibi peşinden de testleri, peşinden de karma testler ve hemen peşinden de karma testler, hemen peşinden de yeni nesil sorular dediğimiz testleri geliyor arkadaşlar. Bakın A Y T'de de yine yeni nesil sorularımız mevcut. Problem tarzında logaritma soruları unutulmamış. Evet, gerçekten ciddi bir emekle bunlar hazırlanmış. Konuyu iyi kavramak için bu ders işleyiş modüllerini kullanmanız lazım. Tabii ki soru bankası alacaksınız. Fakat soru bankası olmadan önce e, konuları iyi öğrenmek gerekiyor. O yüzden bu iki kitabı sizlere tavsiye ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.